Seda, sen bu konuda psikolojik destek aldın galiba.
Her gün, her gün danışmanımla konuştum. Çünkü o atlatılması güç bir süre. Yani o kadar çok bilinmezi var ki. Ve bu bilinmezin içinde ne olacak diye bir soruyla baş başasın. Yani hastalığı bilen yok.
Evet, yani biraz kobay gibi oldunuz. Yani bu konuda ne Türkiye'nin tecrübesi vardı, ne gittiniz hastanelerin.
Dünyanın yok.
Siz bu süreci İngiltere'de başladınız. Az önce yayından önce sohbet ederken anlattınız. O günlerden Türkiye'ye gelişiniz, hastaneye gidişinizi, o süreci bir anlatır mısınız?
Şimdi büyük ihtimalle havaalanı ya da İngiltere uçağında ben aldım bu virüsü. Seda benden bir hafta önce abisi ve onun eşinin yanına gitmişti. İngiltere'de de bir evleri ve ofisleri var. Ben o sırada Çok Gezenti kitabının ikincisinin teklifini almıştım Hürriyet Kitap'tan. Dedim ki Seda, yedek bölümümüz var Çok Gezenti için. Onu planlıyoruz biz. 15 günde bir yeni bölüm yayınladığımız için. Ben Belçika, Brüksel, Brüj çekmek istiyorum. Onun dedim uçuşunu Londra'dan yaparız. Sen de hazır boş vakit abinin yanına gidiyorsun. Bir hafta ben kitap notları alayım. Londra'ya arkandan gelirim. Oradan ucuz uçuşlar var. Ryanair, EasyJet falan. 20-30 pound'a bir Belçika uçuşu buluruz ve bölüm çekeriz. Bunun planlarını yaptım. Londra'ya gittiğim gün ayın 3'ü falandı. Sabiha Gökçen'de çok vakit geçirdim. Erken işim olmadığı için ben bazen erken gidiyorum havaalanlarına. İzliyorum, işte gözlemliyorum, notlar alıyorum falan. Yarım gün havaalanında kaldım. 3,5-4 saatte İngiltere uçuşu. Benim tahminim sonradan hep geri dönüp aldığımız tarihlere göre koronavirüsle burada tanıştım. <laughs> Diyeyim, lanet bir tanışma tabii buna.
Yani İngiltere'de, Londra'da bulunduğumuz süre içinde, hani uçaktan indi, eve geldi süresi içinde bir bulaş olması çok zor. Çünkü çok fazla dışarı çıkmadık.
Evet.
Biz o sırada zaten şey yapmaya çalışıyorduk. Yerleri ayarlamaya, işte o çekim ekipmanlarını ayarlıyorduk. Gideceğiz, hazırlanıyoruz şeklindeydi.
Ama kozmopolit de bir şehir. Yani
Ama dışarı çıkmadık. Yani dolayısıyla ha evet, yani o
yok, ben hani Stansted Express, yani havaalanından gelirken birçok ülkeden insan var.
olabilecek kısım ya uçak ya havalimanı. Zaten o kuluçka süresine baktığımızda da o 3 gün 4 gün sonra ortaya çıktı. O 4 gün önce olmalı.
Evet, ben 7 Mart, 8 Mart'ta öksürmeye başladım. Ve yüksek ateş.
Peki, şimdi hep bize anlatılan şey şu. Bu bulaşı şöyle oluyor. Hasta biri ya öksürecek ya hapşıracak, partiküller havaya gelecek. Biz de oradan kapacağız.
Evet.
Sen bu süreçte geriye dönüp baktığın zaman işte şu uçakta biri öksürdü ya da biri hapşırdı. Hiç hatırlıyor musun veya havaalanında?
İşte çok, çok güzel bir yaklaşım. Ben kafamı hep buna yordum. Fakat korona konusunda enformasyon ve uyanık olma durumu o zamanlar o kadar azdı ki hani Çin'de vakalar var, biz havaalanındayız. Ben maske takıyorum, bazen terliyorum, indiriyorum ama 3-4 kişide maske var, 150 kişide yok.
Evet.
O zaman aksıranlar, tıksıranlar çok da hani
Dikkatini çekmiyor.
evet dikkatinizi çekenler listesinde başta değil.
Ha, algıda seçicilik yok tabii ama maske var mıydı sizde?
Mutlaka evet, bravo.
Maske var mıydı havaalanında ve şeyde?
Seda giderken yoktu bu tehdit. Ben giderken maske havaalanında taktım. Hatta Instagram story paylaşımım da var. İşte baltalar elimizde, maskeler burnumuzda, biz gideriz Londra'ya diye benim evet rağmen ama uçakta indirdim tabii.
Maskeye rağmen.
Yani uçakta 4 saat takacak kadar giderkenden bahsediyorum. Bir korona tehdidi yoktu açıkçası.
18 Şubat'ta gittim ben. 3 Mart'ta sen geldin.
Sen evet. Evet.
18 Şubat'ta benim bir işte Instagram postum var. Şey yazmışım, Twitter'da var galiba. Uçakta sadece 3 kişide maske var. Biz miyiz fazla pimpirikli davranan yoksa insanlar mı çok rahat? Ve o sırada böyle hani bende maske var, daha Çin ve İran'da yeni yeni duyulmaya başlamış ben giderken Londra'ya. Hani bizde maske olduğu için insanlar biz hasta mıyız diye bakıyor.
Evet.
Aslında çok ilginç bir durum.
Yani öyle bir algı var.
Biz belki bu konuda tekiz. Hani Türkiye ya da Türk uçağından alıp İngiltere'de korona semptomları görmeye başlayıp geri gelip Türkiye'de tedavi olan bir çiftiz aslında.
Evet.
Peki semptomlar nasıl çıktı?
Ve
Ne oldu? Ne an orada doktora gittiniz?
Ben de
koronayı Türkiye'ye getiren çift.
<laughs> hayır, Türkiye'den alıp götürüp koronayı gezdiren çift diyelim yani. Alıp götürüp seyahat ettirip getirdik. Bir hayvanat bahçesine götürmediğimiz kaldı. Ağır semptomlar vardı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de çok net.
Çok özür dilerim. Burada bir şey söyleyeyim. Dün ben doktorumuzla bir yayın yaptım. Ve çok açık sordum. Türkiye'ye bunu biz mi getirdik diye. Şöyle bir çok ilginç bir cevap verdik. Keşke siz getirseydiniz, bu kadar yayılmazdı dedi.
Daha dikkat ederdim.
Çünkü biz sadece 2 gün evde kalabildik döndüğümüzde ve maskemizi, eldivenimizi uçak dahil hiç çıkartmadık.
Yok zaten
Dolayısıyla yayıcılığı çok zor olacaktı. Ama 48 vaka varmış geldiğimizde.
net veriler var. Bu hani şakalar bir yana burada konuşuyoruz ama 10 Mart'ta biz dönüş uçağındayken açıklanmıştı Sağlık Bakanı tarafından.
Evet.
11 Mart'ta gazete haberleri var.
İlk vaka 11 Mart'ta zaten.
Tabii. Tabii biz daha test olmamışız.
Hayır, bir de içiniz rahat olsun, bu konuda bakan bir açıklama yaptı. Dedi ki Çin temaslı biri, Çin'den gelen biri, kapalı çarşı falan.
Tabii.
Yani dolayısıyla bütün bu detaylar artık ortaya çıktığı için bu bir hani Türkiye'nin
Ya biz getirsek de ne olacak? Biri getirecekti <laughs> yani de.
Tabii. Yani, ama şunu diyebiliriz, evet, koronayı Türkiye'ye duyuran çift diyebiliriz.
Evet. Ben ilk 49'dayım.
Çünkü orada ilk vakalardan, duyulan ilk vakalardan biri oldu.
Evet. Dikkat çektik yani. Hı.
Hatta ilk vaka oldu.
Sorunuza cevap vereyim. Çok netti bende belirtiler. Yüksek ateş, 40-41'e çıkan ateş ve kesilmeyen öksürük.
Bu en önemli iki semptomu bende 8 Mart, 9 Mart, 10 Mart bitmeden devam etti. 10 Mart uçağında çift maskeyle ve hani yüzümüzü saklayarak. İnsan biraz da psikolojik olarak orada şey duyuyor. Yani o zaman uçakta motor yanmasından daha çok öksüren birinin dikkat <laughs> çekmesi muhtemel oluyor yani. Herkes ona bakıyor.
Yani siz İngiltere'de bir sağlık kontrolü için bir çabanız oldu.
Ateş evde bayağı
Size deget dediler. Onu anlatır mısınız?
aynen.
<laughs> Aynen öyle dediler.
Turkey go home dediler.
<laughs>
Biz de Türkiye'ye gelip kendimizi Kartal Doktor Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne teslim ettik. İyi ki de oraya teslim etmişiz.
Ama İngiltere'de eşiniz bir başvuruyor.
Evet.
Diyor ki böyle semptomlar var.
Evet.
Orayı anlatın, sonra Türkiye'ye geliyorsunuz. Türkiye'de bir özel hastaneye başvuruyorsunuz ama özel hastane bunu anlamıyor. Evet.
Kısaca hemen orayı söyleyeyim. İlk Burak, şimdi bizim daha önceki çekimimiz İsviçre'ydi. Ve daha 3 hafta önceydi. Burak orada tonsilit denen tek bademcik iltihabı hastalığı bir nüksetti ve biz çekimi yarım bırakıp geri geldik. O belli antibiyotikler vesaireler her sene zaten kronik oluyor Burak'ta ve semptomları birebir aynı. Öksürük, yüksek ateş, birebir aynı semptomlar. Tekrar Londra'ya geldiğinde biz bu nüksetti zannettik. Yanında da tabii bir de bilinen de bir şey yoktu ki henüz yayıcılığıyla alakalı
Kendinize bir de konduramıyorsunuz. Yani korona çok tehlikeli ya, değilimdir diye.
Evet.
söylenmiş hiçbir şey yok.
Evet.
Bu kadar dikkat çekilmiş bir durum yok. Yine de bir şüphe olarak dedim ki hani biz bir soralım. Orada da İngiltere bir yayın yaptı. Böyle bir şüpheniz varsa hastaneye gelmeyin. Birebir hasta gelmesin. Ya bize bilgi verin, biz gelelim evinize ya da işte bir telefon numarası veriyorlar. O numarayı arayın. Ben yine de gittim. Çünkü o numara 1,5 saat cevap vermedi. Çok yakın NHS işte sağlık kurumu, bağlı olduğumuz sağlık kurumuna gittim. Böyle böyle eşim şu yaşta, şöyle semptomları var, Türkiye'den geldi. Bütün geçmişini anlattım. Risk altında değilsiniz, korona değil bu dediler. Dolayısıyla yani eve normalde risk görürlerse işte doktor gönderip test almaları gerekiyor. Risk görmediler, doktor göndermediler. Yine bir telefon numarası verdiler. Yine de istiyorsanız arayın diye. Biz orayı aradık. 2 saat boyunca cevap alamadık. Risk altında da değilsiniz dediler. O sırada da biz çekime gideceğiz Belçika'ya ama sınırlar kapatılıyor. Dedik ya biz çekime gideceğiz. Gittiğimiz yerde kala kalacağız. Sınırlar kapatılırsa biz dönelim ülkemize.
O hayatımızın kararıymış. 10 Mart'ta hiç unutmuyorum arkadaşlar.
Evet.
Sabah 7.30-8'de kalktım. Zaten öksürmekten çok uyuyamamışım. Önümde bilet var. 13 Mart Belçika. Brüksel uçuşu. Yok dedim Seda, ben cesaret edemiyorum. Zaten haberler de gelmeye başladı. O gün 17.20'ye mi 17.30'a mı uçak var. Ve o zaman böyle yoğun yığılma ve Türkiye'ye hemen gidelim ya da şey yok tabii. Aynı fiyatta, hatta değiştirme fiyatı bile yoktu. Demek ki o kadar az biliniyor ve tehdit biliniyor.
Uçakta da az kişi var.
Evet. Ve o günün öğlen 17.30'unda havaalanına gidip Türkiye'ye döndüm.
Döndük. İşte saat farkı vesaireyi alırsak dönerken de bu arada yine bizim maskelerimiz var. Hatta böyle ben büyük antibakteriyel mendiller almıştım. Maskelerin üstüne onu da kapatıyoruz falan şeklinde döndük.
Hı. Gece 12'de evdeydik yani.
12'de evdeydik. Hatta 12'yi 10 geçe valizlerinizi alın mesajı duruyor bende hala, işte şuraya konulmuştur diye.
Hı.
Eve geldik. Saat 1'i 10 geçe evimize en yakın sürekli de gittiğimiz özel hastaneye gittik.
Ulus'ta.
Ulus'ta. Orada bir kontrol yapıldı. Bu arada sonraki fotoğraflardan fark ettik. O gün ben Burak'tan daha kötüyüm. Ama bende öksürük yok. Sadece çok ağır bir titreme var. Ateş çok düşük. Burak'ın ateşi 38,5 derecelerde. Burak'ın tonsillit atlattığı söylendi. İşte daha önceki ilaçları tekraren verildi. Antibiyotikler vesaire. Bana da henüz yeni bir gribal başlangıç olabileceği söylendi. Yine onların ilaçları verildi. Ben sağlık sigortacılığı da yapıyorum aynı zamanda.
O zaman influenza var.
İşte influenza testlerimiz yapıldı.
İnfluenza testi yapıldı.
İnfluenza A, influenza B negatif çıktı. CRP kanlar alındı, o CRP oranları.
Korona testi niye yapılmıyor o süreçte? Daha yok.
Onu sordum. Dediler ki yani ben hani bir şüphe var mıdır? Biz İngiltere'den geliyoruz. 14 gün izolasyona gireceğiz eve. Tekrar çıkıp gelemeyiz hastaneye. O yüzden bir test yaptırsak aklımızda kalmasa diye sordum. O sırada sadece Sağlık Bakanlığı test yapıyor denildi bize.
Özel hastanede yapılmayan bir süreç. Evet.
Ve gece 3.30'da eve geri döndük.
Bu Liv Hospital mı bahsettiğiniz hastane?
İlaçlar başladı.
Evet.
Evet.
Evet, tamam.
Eve geri döndük. Eve döndükten sonra işte ilaçlara rağmen günde 3 kere aferin kullanıyor Burak vesaire. İkinci gün yani 12'si gece 13 Mart 1.30'da Burak'ın ateş 41,5 oldu. Yani soğuk suya soktum, 39'a düşüyor, anında 40'a geri çıkıyor. Hemen tekrar aynı hastaneye başvurduk. Orada kapıda zaten içeri bile girmeden öykümüzü de bildikleri için daha 2 gün önce gittiğimiz için ateşine baktılar. Ateş çok yüksek dediler. Sağ olsunlar birer eldiven daha verdiler. Değiştirdik eldivenlerimizi ve Kartal Hastanesi'ne onların tavsiyesiyle de o sırada pandemi hastanesi olarak 2 hastane belirlenmişti.
Pandemi Haseki Hastanesi ve Kartal Hastanesi vardı.
Kartal Hastanesi'ne gittik.
Niye Kartal'da Haseki daha yakın değil mi?
Evet. Daha yakın ama bende şöyle bir imaj oluştu. Haseki çok İstanbul'un ortasında ve Avrupa yakasında. Bana her zaman daha kalabalık imaj veriyor. Tamamen psikolojik bir seçim.
Bir de ben daha önce bir kez bir sebeple Kartal Hastanesi'ne gitmiştim. Bildiğim yer.
Ben Kartal olsun dedim.
Şöyle de bir ilginçlik oldu. Ben ambulansla gidebilir miyiz? Hani ateşi çok yüksek dedim. Bir şekilde ambulans sağlanamadı. Bir taksi getirdiler ve ben orada beyefendiyi uyarma hissinde hissettim açıkçası. Dedim ki bakın böyle bir şüphemiz var. Taksinize bizi alacaksanız buna göre almanız gerekiyor. İşte camlarınızı açalım, bizde maskeler var vesaire ama bilginiz olsun istiyorum dedim. Beyefendi dedi ki korona şüphesi olanları Kartal'a götürüyorum. Ben sizi oraya götüreyim dedi.
Taksici de öyle dedi. Daha önce bir iki kişiyi götürdüm dedi.
Onun da yönlendirmesi oldu açıkçası. Ben aslında birazcık taksici hani bizi almaz belki de ambulansa bineriz diye yapmıştım. Çünkü
Yok abla, çok götürdüm ben buradan koru.
Aynen öyle. Ya bu işler biraz
hatta şey dedi, siyah çay içiyorsanız korkun, çok siyah çay içmiyorsanız korkmayın dedi.
korkmayın.
Ben çok içiyorum ya.
Kısmet oluyor işte.
Ben çok içiyorum.
Kısmet oluyor.
Günde 20 bardak siyah çay içiyordum.
Oh maşallah.
Biz bütün camları açtık, maskelerimiz ağzımızda, eldivenlerimiz elimizde, Kartal'a gittik. İner inmez Burak'ın ateş 41.2 testi aldılar ve saat 3.30 gibi Burak'ı artık odaya, karantinaya almışlardı. Ben de eve geri döndüm.
Sen eve geri döndün ama 3-4 gün bir faili meçhul. Siz evde, Burak hastanede. Sonra bir video dolduruyor Burak. Diyor ki
Evet.
Hala belli değil, değil mi? Son.
ağabey bana ne oldu? Niye benim sonuçlarım bildirilmiyor? Ondan sonrası çorap söküğü gibi geldi galiba.
Geldik.
Ben